30 bin yıl ancaq peyda şudur. O düzləsən sənaye bir, bırak elə sanitariya Orada doğalgaz yani 60 milyon.
Nereye gittiler ya?
Yani
Milyar çok orada, milyar çok fazla olur.
Yedincidir. Doğalgaz ocağının gazar bakımından Birincisi kimdir? Rusya. Artık milyar 52 milyon doğalgaz. İkincisi kimdir? İran.
Rusya göre.
Katar'ın ki düşmanı çok yani.
Katar'ın
Katar'ın doğalgaz kim gelir? Ondan sonra kim gelir? Bolivya.
Burada ne kurslar açılıyor mesela? Hocam dedi kursa mursa açılıyor.
Evet, iki
Ne kurs açılıyor?
Rusya'da şu anda
işler piyade.
Ha, tek iş açık kurslar mı açılıyor?
8 tane Türk yerleştirdiler.
Piyade.
Ha, bu şeylerden resim.
Resim. Evet.
Azerbaycan futbolu var. Hepsi o bölgelerde.
Sibirya, Yakutistan,
Ücretli mi oluyor kurslar, ücretsiz mi oluyor?
İstanbul
Ücretsiz.
Kazan bölgesi,
Başkurdistan, Şor,
Yok,
Nahçıvan Başkonsolosu.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar buranın bir dönemi.
Çalıştığımız, çok sevdiğimiz, saydığımız, dava olarak bildiğimiz bir yer. Çok şükür önemli insanlar.
3'te sen, 3'te başlamaz bu ya. Sana var ya da şey gel iş olmuyor. Yok, bu başlamıyorum sana. Ama güzel oldu ha.
Memnun musun?
Biraz soğuda almışlar, dinlenmiş.
İçeriye girmedim, ben rahatsız oldum. Dedim ya niye içeriye girmedin sen?
Cuma'ya geleceğim inşallah.
Müdürüm konuştum, genç gitti. Hemen ismini söyledim Ahmet zaten. Ben dedi geliyorum dedi muhakkak benimle falan. Gitmiş dedi, yarım saate gelir dedim, yarım saati bekleyecek vaktimiz yok.
Sonra işte Sovyetler, o Stalin falan gelince iyice herhalde kapandı. Mesinin hapishanesinden
Geçirdim.
Bakü'de.
Bir ara gidip geliyorlar.
Kendine çeksen mi?
Bizim anamız da bizim demişti. Hepimiz hemen hemen
Bugün Nahçıvan'ın 100. Yıl nedeniyle yapacağımız etkinliklerden birisi olarak Nahçıvan'ın fotoğraflarından oluşan bir sergi açıyoruz. Nahçıvan Başkonsolosluğu, Nahçıvan Şark Gazetesi, Kapısı Gazetesi ile birlikte ortaklaşa Nahçıvan'ın 100. Yıl anısına böyle bir etkinlikle burada Nahçıvan'ın tarihi, turizm, kültürel etkinliklerine ilişkin fotoğraflardan oluşan 80 adet fotoğrafı burada sergiliyoruz.
4, 5'te falan, 5 falan biter. 6'da zaten şey. Vallahi
Merhaba gavur. Merhaba gavur şeyleri bir tanesi. Alo. Efendim
Turgutlu'yla Sarıye'nin arasında Ermekli kasabası. Bizim Polat Valimiz. Bizim orada Kerimbeyli köyü var. Oradan varmış oralarda.
Olacaksınız yoksa direkt Bugün Nahçıvan Fotoğrafları sergisini Azerbaycan, Iğdır'daki Azerbaycan Nahçıvan evinde açacağız birazdan.
Yok böyle.
Sayın Valimiz, Sayın Iğdır Milletvekilimiz Cantürk Alagöz Bey de gelecekler. Nahçıvan'dan misafirlerimiz var. Ben yaklaşık 15 aydır Nahçıvan'da Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosu olarak görev yapıyorum. Geldiğim günden beri özellikle sınır bölgelerimizle Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasındaki ilişkileri her alanda geliştirmek için yoğun çaba sarf ediyoruz. Özellikle kültür, sanat ve turizm alanındaki ilişkilerin biraz zayıf olduğunu görüyoruz. Çabalarımızı bu alana yoğunlaştırıyoruz. Nahçıvan'ın Iğdır'da, Türkiye'de yeterince tanınmadığını hissettim. O nedenle Nahçıvan'ın tarihi doğal güzelliklerini yansıtan bir resim sergisinin Iğdır'da açılmasının yararlı olacağını düşündük. Biliyorsunuz bu yıl Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümü. Bu çok anlamlı bir yıl. Bu vesileyle Şark Kapısı Gazetesi ile birlikte Nahçıvan Iğdır Azerbaycan Evi ile işbirliği halinde bu fotoğraf sergisini bugün Iğdırlı hemşehrilerimizin beğenisine sunacağız. İnşallah geniş bir katılım olur. Serginin açılışından sonra da Iğdırlı hemşehrilerimiz bu sergiyi gezebilirler. Ben buradan bütün Iğdırları Nahçıvan'ı ziyaret etmeye davet ediyorum.
Ayrıca ülkemizin tabii her yanından isteyen vatandaşlarımız gelip bu kadim Türk diyarını ziyaret edebilirler. Turizm, kültür alanındaki ilişkilerimiz geliştikçe inşallah Nahçıvan'la her alanda ilişkilerimiz daha da ileri noktaya gidecek. Teşekkür ediyorum.
Bu il Azərbaycanın döyünən ürəyi Naxçıvan Muxtar Respublikasının 100 illiyi qeyd olunur. Bu münasibətlə silsilə tədbirlər həyata keçirilir və bu tədbirlərin davamı olaraq Türkiyə Cümhuriyyətində də Naxçıvan Fotolarda adlı fotosərgi təşkil olunubdur. Qeyd etməliyəm ki, bu sərgidə Şərq Qapısı qəzetinin foto müxbirlərinin çəkdiyi fotolar yer alıbdır və bu gün bu sərgi də Türkiyə qardaşlarımız tərəfindən böyük maraqla qarşılandı və mən bunun üçün təşkilatçılara, əsasən də Türkiyənin Naxçıvandakı Baş Konsulluğuna, Iğdır Valiliyinə, Azərbaycan evinə minnətdarlığımı bildirirəm. Və arzu edirəm ki, bütün Türkiyəli qardaşlarımız Naxçıvanı gəlsinlər, görsünlər, gəzsinlər. Çünki Naxçıvanın kəşf edilməyəcək yerləri, görülməyəcək yerləri çoxdur. Biz bir qismini bu fotolarda çalışdıq ki, sərgi iştirakçıları görsün. Amma bir də gəlib görmək var və arzu edirəm ki, bütün Türkiyə qardaşlarımız, hər kəs, hamı Naxçıvana gəlsin.
Hoş geldiniz. İyi gördüm. He? Kimi gözlüyorsunuz? Keşke gelsin gözler bugün. Mən gözlüyürdüm, ben de geldim.
Sayın Vekilim, Dışişleri Bakanlığı temsilcisi Nahçıvan'da.
Turan xanım, millət vəkilimiz, bizim millət vəkilimiz Turan xanım, Ali Məzizim.
Nasılsınız? Merhabalar.
Size yeni görüşüyoruz, hoş geldiniz.
Ne güzel ya.
Evet, konuşmalardan sonra gezeceğiz.
Evet.
<laughs> Birazdan Sayın Valimizi bekliyoruz. Özel Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıl dönümü. Ben de görünce çok beğendim. Dedim bunu mutlaka Iğdır'a götürelim. Bugünü ayarladık.
Merhabalar.
Buyurun öne doğru geçelim. Kürsü orada.
Türkiye Nahçıvan Başkonsolosluğu, Nahçıvan Şark Kapısı Gazetesi, Iğdır Azerbaycan Evi tarafından Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin 100. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen Nahçıvan Fotoğrafları sergisine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Konuşmaların yapılması, serginin gezilmesi, kapanış. Açılış konuşmasını yapmak üzere Iğdır Azerbaycan Evi Başkanı Ziya Zakir Acar'ı arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Millet Dünyasına açılan kapı olarak da Nahçıvan ve Iğdır'ın çok büyük önemi vardır. Nahçıvan'la 1992'den sonra kapı açıldıktan sonra daha çok ilişkilerimiz gelişti. Bu vesileyle kültürümüzü, ortak anenemizi, geçmişimizi birlikte yad etmemiz, daha çok birlikte olmamız gerekir. Bu vesileyle Nahçıvan'ın 100. Yıl nedeniyle
Təşəkkür eləyirəm, çox sağ olun. Hər birinizi salamlayıram və əslində biz bura gələndə Azərbaycan evini Iğdırın mərkəzində, çox gözəl bir yerdə görəndə də sevindik. Mən ilk dəfədir Iğdıra gəlirəm. Türkiyədə dəfələrlə olmuşam və Iğdır insanının 1-2 saatdır buradayam, amma səmimiyyətini, sıcaqlığını duymaq artıq duydum. Hər bir şeyə bir yardımsevərlikləri var və ən çox fəxr və qürur hissi keçirdirəm ki, ola bilər ki, biz bugün kiçik bir yerdəyik, amma nə qədər çoxuq, sayımız hətta bundan da çox ola bilər. Mənə elə gəlir ki, daha çox adama desəydik, daha çox adam da gələcəkdi. Biz bugün kiçik bir nümayəndə heyəti ilə sizə Azərbaycanın salamını gətirmişik. Naxçıvan Azərbaycanın ayrılmaz hissəsidir, çox gözəl hissəsidir. Təbiəti qeyri-adidir, fərqlidir və bugün biz şəkillərdə sizə o təbiəti gətirmişik. Təbiəti görəcəksiniz, sevəcəksiniz. Kim ki Naxçıvanda olmayıb, mən əminəm bu şəkillərə, bu fotolara baxandan sonra mütləq Naxçıvana gəlmək istəyəcək. Və Sayın Ziya bəy də dedi, Naxçıvan Türkün qapısıdır. Çox möhkəm, güclü bir qapıdır və o qapı güclü, özünə inanan, gözəl insanların yaşadığı, olduğu yerdir. Və bu qapıdan ancaq xeyirliyə biz gəlirik. Bütün türk qardaşlarımıza xeyir gətiririk, xoş sözlərimizi, xoş niyyətlərimizi gətiririk və Azərbaycanla Türkiyənin illərə dayanan dostluq əlaqələri artıq strateji tərəfdaşlıqdır. Və bu strateji tərəfdaşlıq təbii ki, dostlarımızı sevindirir, düşmənlərimizi isə başını ağrıdır. Dostlarımızın sayı çox olsun. Təşəkkür edirəm. Minnətdaram.
Yani bugün Nahçıvan'ın burada 100. Yılının kutlanması benim için yani bir Nahçıvanlı olarak çok büyük bir değer. Nahçıvan'la Iğdır demin Başkonsolosumuz söyledi, bir elmanın iki yarısı gibi. Yani burada biz geldiğimizde kendi evimizdeyiz. Burada da bizim oraya giderken herkes kendi evindeki gibi hissediyordur. Bunlar bizim bugün Cumhurbaşkanlarımızın önderliğinde zaten dünyaya örnek olacak bir ilişkilerimizin, kardeşliğimizin tecessümünü yaşıyoruz. Ama en önemli şeylerden biri düşün benim için kültürel bağlardır. Kültürel bağların korunması insanları daha da yakınlaştırıyor. Bu yüzden
Var Sara xanım bura daşıyıb. Bütün Naxçıvanın ən gözəl yerlərini siz burada görə bilərsiniz və sizin hər birinizi Naxçıvana dəvət edirik ki, bu gözəllikləri bir də canlı-canlı izləyəsiniz. Biz burada çox qürurluyuq, onurluyuq.
Bizim burada liderimizin rəsimlərinin olmağı, o cümlədən bizim şairlərimizin, yazıçılarımızın sözləri.
Konuşmalar
Hörmətli Ziya bəy, hörmətli tədbir iştirakçıları, bildiyiniz kimi bu il Naxçıvan Muxtar Respublikasının 100 yaşı tamam olur, 100 illiyidir və bununla bağlı Azərbaycan Respublikasının prezidenti, cənab prezident sərəncam imzalayıb və Azərbaycanın müxtəlif yerlərində silsilə tədbirlər keçirilir və bu tədbirlərin davamı olaraq bizim candan ötə Türkiyə Cümhuriyyətində tədbirimizin keçirilməsi bizi qürurlandırır. Mən əmin etmək istəyirəm ki, bu sərgiyə baxanlar Naxçıvana əgər gəlmişsinizsə görəcəksiniz ki, elə fotolar var ki, və siz ümumiyyətlə o yerləri Naxçıvanda görməmisiniz. Mən arzu edirəm ki, Türkiyə Cümhuriyyətindən Naxçıvan Muxtar Respublikasına çoxlu turistlər gəlsin, çoxlu qonaqlar gəlsin və bir daha bu tədbiri təşkilatçılarına, Sayın Başkonsulumuza, Ziya bəyə təşəkkür etmək istəyirəm ki, bu təşriflə Şərq Qapısı qəzeti ilə birlikdə bu işi görməyi təşrif elədilər. Və mən istəyirəm ki, bu sonuncu olmasın, bu axarıncı olsun. Bizim Naxçıvan Muxtar Respublikasına Iğdırla birlikdə tədbirlərimiz çox olsun. Ona görə ki, Türkiyə və Azərbaycanı birləşdirən iki böyük şəhərdir. Biri Naxçıvandır, biri də Iğdırdır və biz əlaqələrimizi təkcə media sahəsində deyil, bütün
Bir Iğdırlı olarak böyle bir günü yaşadığım için gerçekten gurur duyuyorum. Hayat bazen size hiç hayal etmediğiniz şeyler sunar. Dediğim gibi Iğdırlı olarak Iğdır'la Nahçıvan arasında, Türkiye ile Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasındaki ilişkileri geliştirme konusunda büyük bir sorumluluk üstlendim. Bu görevi yerine getirmekten büyük bir gurur duyuyorum. Ben yaklaşık 15 ay oldu Nahçıvan'da göreve başlayalı. Başladığım ilk günden beri özellikle sınır illerimizle Iğdır'la Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasındaki ilişkileri her alanda geliştirmek için büyük bir çaba sarf ediyorum. İlişkilerimizde belli bir noktaya geldik. Ticari, ekonomik ilişkilerimizde, kültür, sanat, turizm alandaki ilişkilerimizde biraz maalesef istediğimiz noktada değiliz. İnşallah ortak çabalarla bu konuda da çok ilerleme kaydedeceğiz. Dün ben Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Eğitim Bakanı ile görüştüm. Önümüzdeki dönemde inşallah kardeş okul ilişkileri geliştireceğiz. 23 Nisan'ı birlikte kutlayacağız. Şehit gazi çocuklarımızı buraya getireceğiz. Buradan çocuklarımızı Nahçıvan'a götüreceğiz. Büyük bir ilişkiler ağı geliştirerek Nahçıvan'la Iğdır arasındaki ilişkileri her alanda ileri noktalara taşıyacağız. Bugün bu vesileyle ben Nahçıvan'ı görmeyen Iğdırlı kalmasın, Iğdır'ı görmeyen Nahçıvanlı kalmasın kampanyası başlatalım diyorum. İnşallah özellikle gençlerimize, çocuklarımızı mutlaka karşılıklı ziyaretler gerçekleştirmeleri gerekiyor. Tabii bugün Nahçıvan'ın küçük bir bölümünün resimlerini görüyorsunuz. Çok daha zengin, tarihi ve doğal güzelliklere sahip bütün Türk halkını Nahçıvan, kadim Türk diyarı, Atatürk'ün Türk kapısı dediği, Kazım Karabekir Paşa'nın Şark kapısı dediği Nahçıvan'ı ziyaret etmeye davet ediyorum. Orada bir başkonsolosluğumuz var. Ne zaman gelirseniz kapımız hepinize açık. Her türlü yardımı sağlamaya hazırız. İnşallah bu güzel birliktelik daha da ileri noktalara gidecek. Daha güzel günler.
Öncelikle Nahçıvan'ın 100. Yılını kutluyorum. Nice yüzyıllar, nice bin yıllar diliyorum. Bu sergide emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Hanımefendi konak gelin dedi. Ama biz konak gelenmenik. Biz öz yurdumuzdu, evimize gelir yanca. Öyle kabul ediyoruz. Sizi de konak kabul etmedik. Sizin de öz yurdumuzdu bura. Dolayısıyla bizim için büyük bir değer. Nahçıvan, Azerbaycan. Kardeşliğimiz hiçbir zaman bozulmayacak. Bir sürü hain, bir sürü düşman bunu bozmak için elinden geleni yapıyorlar. Ama bu kardeşliği bozmaya kimsenin gücü yetmez, yetemeyecek. Sadece bir dileğim var Sayın Konsolosum. Yüreğimizden geçen güzellikleri hızlıca yapamıyoruz. Dilekle eylemimiz çok paralel değil. Onu da hızlandırırsak biz Allah'ın izniyle zirve yapacağız.
Iğdır'la Nahçıvan hiçbir şekilde birbirinden ayırt edilemeyecek kadar bir elmanın iki yarısı demiş. %100 katılıyorum buna. Özü, sözü, tüm kültürüyle birebir aynı yapıya sahip kardeş. Şu arkada el sıkışan Azerbaycan bayrağıyla Türk bayrağının o sıkışan el Iğdır'la Nahçıvan'ı temsil ediyor o eller. En fazla Turan Kapısı diyoruz. Turan Kapısı'nın doğu tarafı Nahçıvan, batı tarafı Iğdır. Burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve kıymetli Önder Haydar Aliyev'i rahmetle, minnetle anıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Dilucu sınır kapısını Turan Kapısı olarak adlandırıp oraya kadar edinmiş ve bu tarihi bağı koruyarak kardeşliğimizi ilelebet muhafaza etmiş. Bundan dolayı onlara ne kadar şükretsek azdır. Buradaki resimlere baktığımız zaman Iğdır'da da görürsünüz. Burada işte gökkuşağı tepeleri var Tuzluca'da. Tuz resimleri var. Kıyafetlerimiz aynı. Biraz ileride çok güzel başka resimler de gördüm. Tekelti Dağı var mesela bizim. Bizim Haça Dağı'na benziyor. İnanılmaz benziyor.
Bu tabii bu iki yapının birebir aynı olduğunu gösteriyor. İnşallah Türkiye Yüzyılı vizyonu Cumhurbaşkanımız ortaya koymuş. Bu yüzyılı iki devlet bir millet olarak hep beraber gerçekleştireceğiz. Rabbim iki devleti de aziz eylesin. Bu etkinlikte 100. Yılı da hayırlı olsun Nahçıvan'ın. Nahçıvan bizim özümüzün ayrılmaz bir parçası. Kıymetli Günay Hanım dedi ki Nahçıvan Azerbaycan'ın hissesi dedi, parçası dedi ama aynı şekilde Nahçıvan Türkiye'nin de parçası, Iğdır da Azerbaycan'ın parçası. Ayrımız gayrımız yok. Allah hepinizden razı olsun. Bu kıymetli konsolosun da her konuda zaten en güzel şekilde temsil ediyor. Bizlere de destek oluyor gittiğimiz zaman buradaki kültürel köprülerin kurulmasında da kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. Azerbaycan
Naxçıvanın
Biraz geri, geri arkadaşlar. İleri çıkmayalım.
simgesi Haçadağ'dır. Yəni qeyd etməliyəm ki, günəş Haçadağda doğuyur, Arı Dağında batıyor.
Oo.
Konsulumuz Asif Kaya.
Asif bəy.
Bunu da verin.
Evet.
Haçadağ'ını da verin, bunu da verin.
Şimdi ben tabii kavurmayı kastetmedim aslında.
Nəyə kastetdiniz?
Bu emek veren hanımları kastettim. Allah onlardan razı olsun.
Tamam. Amin.
Onların da inşallah bir gün
Teşekkür ediyorum.
Baxın sizə.
Dur torpil.
Öyle sizden istiyorsun değil mi?
Evet evet, torpil yapmışsınız vekili. Maşallah çok güzel.
Bakalım.
Sağ olun. Bu da Kafkas'ın en tatlı limonu.
Elinize sağlık. Bu mevsimi değil ama değil mi? Ne zaman yetişiyor bu?
Şu an mevsimi. Şu an bu mevsim. Şu an mevsimi.
Öyle mi? Getirdiniz mi gelirken?
Yok.
Gələn səfər.
Gelen sefere kadar.
Bir sene bekle.
Ne?
Bir sene bekle diyeyim.
Gələn səfər. Bu
Herkes çekecek.
bizdə Naxçıvanın hər bölgəsinin özünə məxsus meyvələri var. Sizə demişdim, yəni söyləmişdim sizə.
Evet.
Şəri hülüsü, badam ağacları var Kəngərli rayonunda.
Tamam, o karpuza düştü. Çok güzel resimler, harika çekilmişler. Aynı zamanda Nahçıvan'da ne kadar güzel yerler olduğunu da bu sergiyle görmüş olduk. Gidip görmek lazım.
Ben görmeme gerek yok. Görüntüyü programda kendim istediğim noktaya odaklıyorum.
Mis gibi.
Yani şu anda şu an
Netliği alıyorsun, bitiriyorsun. He.
Edersiniz değil mi? Misafir edersiniz değil mi vekilim beni?
Hayır hayır.
Ya bu daha seviyorum.
Yalnız resimleri kim çekmiş onu bilmiyorum ama.
Fotoğraflar Şark kapısı var, Hudiyev'in var, Əsəd var, Əli bəy var. Sonra
Elinize sağlık, inanılmaz.
Zülfüqarın biri də orada bak. Üçü orada. Üçünün şeyi.
Üçüncü fotoğraf mı? Tebrik ederiz. Tebrikler.
Bu da bizim bir şey söyleyeyim. Bu da Xəzər şəlaləsi donmuş haldadır.
Donmuş mu burası?
Ən yeni rəsm, ən yeni rəsmimiz budur. Yok, bu ortada bir balacası axır, amma bunlar hepsi donur.
Donmuş.
Hə.
Tatlı mı?
Mesela bizim ofisler vardı 1960'lı yıllarda burunlu, benzinli, aynı bu da benzinli. İnsanın beyni çatıyor benzin kokusuna.
Getsinlər, sizin əlinizdə. Hələ yaxşı görün. Yaxşı, 2, 3, getdik.
Naxçıvan fotolarda çox Respublikanın gözəlliklərini tərənnüm edən fotolar nümayiş etdirilir. Çalışdıq ki, yeni ötən fəsllərində çəkilən fotolar Naxçıvanın.